Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün ilk dersimizin videosunu çekiyoruz. Ben de kendime kareli büyük boy defter aldım. Defterimi açtım. Kalemimi aldım. Benim kalemim kalın yazıyor. Siz kurşun kalemlerinizi alacaksınız. Defterimi böyle önce bir sevdim. Güzel defterim. Aferin sana dediğim ve çizgi çalışmaya başlıyorum. Sayıyorum defterimin en başından başlayacağım. üç kare sayacağım. bir, iki, üç çizgi. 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 Şimdi, şimdi bunu oyunla yapacağım. Çizelim, çizelim, çizelim nokta. Çizelim, çizelim, çizelim nokta. Çizelim, çizelim, çizelim nokta. Çizelim, çizelim, çizelim nokta. Çizelim, çizelim, çizelim nokta nokta. Çizelim, çizelim, çizelim nokta nokta. Of, ben çok yoruldum. Bir oyun oynamak istiyorum. Hadi kalkın, oyun oynayacağız. Önce dik duracağız. Yanaklarımızı böyle tatlı tatlı yapacağız. Sonra da ellerimiz yorulduğu için oyun oynayacağız. Oyunumuz nasıl? Güzel mi? Sallayalım, sallayalım minik elleri. Çevirelim, çevirelim değirmenleri. Sallayalım, sallayalım minik elleri. Çevirelim, çevirelim değirmenleri. Siz bu değirmenleri en yukarıda çevirin bakayım. Kaldırın kollarınızı ve iyice böyle bileklerinizden oynatın. Buradaki kaslarınız gelişsin. Sallayalım, sallayalım minik elleri. Çevirelim, çevirelim değirmenleri. Sallayalım, sallayalım minik elleri. Çevirelim, çevirelim değirmenleri. Sevdiniz değil mi? Hadi hemen dersin başına oturuyoruz. Kapat. Sevgili çocuklarım, ne yapıyoruz? Değişik çizgi çalışmaları yapıyoruz. Defterimize ellerimiz yorulana kadar değişik değişik çizgi çalışmaları yapıyoruz. Sonra oyunumuzu oynuyoruz. Bakalım şimdi hangi çizgileri çizecek Necla öğretmen? Dalgalar çizecek. Elini hiç kaldırmadan. Çok güzel. Sonra iniyoruz, çıkıyoruz, iniyoruz, çıkıyoruz, basamaklar yapıyoruz. İniyoruz, çıkıyoruz, iniyoruz, çıkıyoruz. Noktalar koyuyoruz.
Sonra ne yapacağız? Burada bir kuş varmış, yuvasına koşmuş. Burada bir keçi varmış, ot yemeye koşmuş. Burada bir arı varmış, uçmuş, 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 çiçeğe konmuş. Kendimiz aklımızdan böyle çok güzel değişik çizgi çalışmaları yapacağız. Küçük telleri saralım, telleri saralım, telleri saralım. Siz üretici çocuklarsınız. Çok güzel şeyler yaparsınız. Evet, aferin. Ben yapıyorum öğretmenim dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü akıllı çocuklar kafalarını çalıştırırlar, kendileri üretirler ve çok güzel çalışmalar yaparlar. Bakın nasıl bir çalışma yapıyorum. Sonra onların içini renkli renkli boyayacağım. Gideceğim, geleceğim, gideceğim, geleceğim ve içlerini renkli renkli boyayacağım. Bu defter bizim. Buraya istediğimiz kadar çizgi çalışması yapabiliriz. Ya da bizim bir kitabımız var. Adı en sevdiğim kitabım, ilk okuma yazma kitabı. Onu alacağım, açacağım. Canım kitabım, güzel kitabım. İlk sayfasında kırmızı üzerine beyaz ay yıldız Türk bayrağım varmış ve altında İstiklal Marşımız varmış. Harika. Sonra Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ümüz varmış. Çok seviyoruz. Minnettarız Mustafa Kemal Atatürk'e. Sonra çevireceğim. İçinde neler olduğu yazılan sayfaları açacağım. Resimleri inceleyeceğim keyifle. Hayvanları seveceğim. Çevirdim. Aa, bakın burada bir balık. Aldım elimime kalemimi. Kırmızı balık gölde şarkısını söyleyerek balığımın çizgilerini birleştireceğim. Kanat lolunu yapacağım. Kuyruğunu yaptım. Bunlar su damlacıklarının içindeki oksijen. Balıklar o oksijenle birlikte ne yapıyorlar? Hayatta kalıyorlar. Nefes alıyorlar. Solungaçları var onların. Evet, bu sayfayı bitirip rengarenk boyayacağım denizin içindeki küçük kırmızı balığımı. Aferin size. Onu bitirdiğiniz zaman benim için kendinize köşeye kocaman bir yıldız atmayı unutmayın. Sonra çevirin. Ördek teyze. Ha hayır, hindi teyze. Sonra bulutlardan yağmur yağsın. Bugünlerde çok sıcak, lütfen yağmur yağsın.
Sonra diğer sayfamdaki çizgi çalışmalarımı, Mila'nın kemiğe ulaşabilmesi için labirentimi, sonra da size anlatacağım masalı bekleyin. Sizi seviyorum. Ve son ödeviniz, kareli defterinize çok güzel bir resim yapın. Okul, öğretmen, arkadaş, kitap heyecanınızı anlatan ve bana göndermeyi unutmayın sevgili bir A sınıfı. Öptüm. Hoşça kalın.